HALİT Üstün Eller Kebap Salonu, Kadıköy'ün lezzet durağı. HALİT Üstün Eller Kebap Salonu, 2017'den beri İstanbul'un hareketli semtlerinden Kadıköy Sahra-i Cedid'de kebap severlere kapılarını aralıyor. Burası, geleneksel Türk mutfağının en özel lezzetlerini sunan et ve kebap çeşitleriyle ünlü bir adres. Mekan, açıldığı günden bu yana lezzeti ve kaliteyi bir araya getirerek misafirlerine unutulmaz anlar yaşatmayı amaçlıyor. Restoranın zengin menüsünde yok yok, Adana kebap, Urfa kebap, beyti kebap, şiş kebap ve daha nice geleneksel tat, usta ellerden sofranıza geliyor. Her biri özenle hazırlanan bu lezzetler, hem yerli halkın hem de şehri ziyaret eden turistlerin favorisi haline gelmiş durumda. Sıcak ve samimi bir atmosfer. HALİT Üstün Eller Kebap Salonu, sadece yemekleriyle değil, kaliteli hizmet anlayışı ve müşteri memnuniyetine verdiği önemle de fark yaratıyor. Mekanın iç dekorasyonu, geleneksel Türk motifleriyle süslenmiş, samimi ve sıcak bir ortam sunuyor. Burada yemek yerken kendinizi evinizde gibi hissedebilirsiniz. Sahra-i Cedid'in merkezi konumunda yer alan restoran, ulaşım açısından da oldukça avantajlı. Bu sayede sadece Kadıköy'den değil, çevre ilçelerden gelen ziyaretçiler için de kolayca ulaşılabilir ve cazip bir seçenek oluyor. Özetle, HALİT Üstün Eller Kebap Salonu, 2017'den beri Sahra-i Cedid, Kadıköy'de kebap tutkunlarının vazgeçilmez durağı olmuştur. Geleneksel Türk kebaplarının